Günaydın.
Günaydın.
Aman aman kızmışsın sen.
Kızdım tabii. Rezil olduk dün otelde millete. Balayına geldik, damat tek başına yemek yiyor. Neyse, şarkıcı hanım acıdı halime de.
Recep abi utanmadı mı evlendiğin gece elin şarkıcılarıyla? Şimdi de ben rezil oldum.
Olur mu hiç sultanım? Kim yanıma yaklaşabilirmiş? Ha bak, fırsat olmadı. Apar topar oldu işler. Sana şu yüzüğü takdim edeyim.
Bana yüzük mü aldın?
Yüzüksüz gelin olur mu?
Çok güzel. Sağ olasın ağam. Bak ne kadar paran olsa da bunu kendin alıp takamazsın işte.
<laughs> Kız milleti ne anlar şu parıltılı şeylerden, ben de onu anlamam. Hadi et kahvaltını.
Eve gidecek mi bugün?
Önce bir arar, havayı öğreniriz Pembe abladan.
Ah. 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 Ah.
İyi misin?
Neden burada yatayım ben?
Merak ettim. Gözünü bile açamaydın. Başında olayım dedim, buraya yatırdık.
Ah. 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 Başım çatlı. Midem berbat.
Acından öleceğin tabii. Dur ben sana hemen bir kahvaltı koyayım.
Arkalarından koştuk ama yetişemedik.
Yani arabasına bindi öyle gitti öyle mi?
Hemen kaçtılar.
Silah...
Selamünaleyküm. İrfan! Çek bakayım bir acı kahve de ağzım tatlansın.
Peki ağam. Engel olmadı.
He? Koştuk ama yetişemedik. Hemen kaçtılar.
Ne oluyor lan fısır fısır? Ne oluyor oğlum, ne toplaştınız böyle?
Bu silahtar beline bir silah sokup Entep'e gitmiş.
Neye?
Meyrem'i alacıymış Recep'in elinden. Bilal bir ara da vallahi bir sakatlık çıkmasın. Genç temiz çocuktu. Şimdi abuk subuk bir iş olmasın ha. Bak anası düşüp düşüp bayılıymış evde.
La yavrum, manyak mı bu? Çivilerler adam orada. Lan silahla bu adamların üstüne gidilir mi?
Oğlunu azdırıp ortalara salan sensin. Bu işi temizlemek sana düşer. Ara şunları. Biz de gidip alıcı olanı. Bir şey etmesinler biz gelene kadar. Uğur, Ali gelin siz benden hadi.
Tamam.
Gidelim ağam.
Yok. Bir şey oluyor bana. Bu normal değil. Zehirlenme kimi bir şey bu.
Ezo, bu kim?
Bu yeni eleman.
O kadar kişi yetmiyor mi bir de adam alıyorsunuz?
Yetmiyor Macit Baba, servis duruyor. E biz de çıkamayız.
Canım, sırasında ben de yardım ederim.
Ha ha edersin. E haydi sen işine bak haydi. Sen bakma Macit Baba'ya, baklavacı o.
İçeride seni bekliyor.
Kim?